Aşağıdaki birinci şekil dik koordinat düzleminde A iki kök üçe dört noktası gösterilmiştir. A noktası sabit bırakılmak üzere dik koordinat eksenleri otuz derece saat yönünün tersine döndürüldüğünde ikinci şekildeki gibi A noktası x üssü eksenin uzaklığı kaç birim olur? Yani benden şuradaki uzunluğu istiyor. Ben şekli daha iyi görebilmek için biraz şekli büyüttüm. Bu benim A noktamdı. A noktam. Kaç derece döndürmüşüm? Saat yönünün tersine şu tarafa doğru otuz derece döndürmüşüm. Yani benim buradaki yeni eksenimle yaptığım açı otuz derece. Ben buradan bir dik çizersem, çok basit düşünmek lazım. Tüm sorularda aslında böyle. otuz, tamam otuz, burası da altmış derece oldu. Şimdi ben bu noktayı iki kök üçe dört olduğuna göre ben bu noktanın iki kök üç olduğunu biliyorum. iki kök üç. Şura, şu uzunluğun yani iki kök üç olduğunu biliyorum. Çizmeye gerek yok onu. Sonra ne yapabiliriz? Bizden nereye istiyordu? Şuradaki uzaklığı istiyordu. Burası altmış olur. Burası da otuz olmuş olur. Sonra ne yapabiliriz? Hmm. Ha, dört. Burası iki kök üç ise çünkü buranın uzunluğu da neydi? dört birimdi. dört birimdi. Renk. iki kök üç. altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı kaçtır? ikidir. Burası dört birimse burası da ikidir. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı birdir. altmışın karşısı da kök üç birim uzunluğunda olur. Yani bizden de zaten kök üç birim uzunluğunu istemişti. Yani zor gibi gözüken ama basit temel üçgen bilgileriyle yapılan bir soru. Cevabımız A.